Kürt coğrafyasında karışıklık çıkartma planları öteden beri biliniyor. Buna rağmen son günlerde yargı ve emniyette yuvalanmış şebekenin somut adımları bölgenin daha da karıştırılmak istendiğinin alametleri olarak gözükmektedir. Batman'da başörtüsünü teferruat gördüğü için ara sıra örtünen bir bayan hakimin Hüdapar üyesi bir şahsı B D P'li şahsın katil zanlısı diye savunma hakkı dahi sunmadan tutuklaması, yine Diyarbakır beş ve altıncı Ağır Ceza Mahkemelerinin Anayasa Mahkemesi kararına rağmen B D P milletvekillerini tahliye etmemesi, bölgemizin yargı ve emniyet eliyle yakın zamanda karıştırılacağının işaretlerini vermekteydi. Son zamanlarda Batman'da, Diyarbakır'da adam kaçırmaya yönelik eylemlerin olduğunu ve bunları polis kisvesiyle bazı insanların toplumdan bazı etkili insanları kaçırmaya çalıştıkları gözükmektedir. Yine Diyarbakır'da bir parti e, konferansında teknik izleme yapan ekiplerin deşifre olması bu şebekenin bölgemizle ilgili kötü planlarını ve emellerini ortaya çıkartmaktadır. En son Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin Bilge Gençlik Kulübü üyesi olan beş öğrenciye verdiği haksız ceza ve bunun daha devamının gelecek olması Diyarbakır'ımızın ve Kürdistan coğrafyasının karıştırılacağının işaretleri olarak görülmelidir. Topluma sulhta hayır vardır, kardeşlik zamanı gibi teranelerle kendini şirin göstermeye çalışan bu güruh ne yazık ki bölgemizle ilgili kötü emeller taşıdığını gösterdikleri dizi filmleriyle açıkça ortaya çıkartmaktadırlar. Dizi filmlerinde Kürdistan coğrafyasına yönelik şiddeti bir çözüm olarak gördükleri çok açık ve seçik olarak anlaşılabilir. Provokasyona hazır olan B D P ve P K K'ya yakın medyalara yerleştirilmiş öncü kuvvetlerin yaklaşan seçim sürecinde hazırlanacak senaryoları hemen alkış tutacak ve bu senaryoların Kürdistan coğrafyasını ateşe sokacağını tüm halkımız bilmelidir. Son olarak Kürdistan coğrafyasında yaşayan farklı fikirlere mensup herkesin artık bölgenin karıştırılmak istendiğine yönelik bir inanç, bir e, öngörü taşımaları gerektiğine inanıyoruz. Seçim sürecinde bu karıştırma çabası devam edecektir.